Merhabalar Akrep Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, hadi bakalım Akrep Burcu için bir fal yorumu yapalım. <laughs> Bizde herkes hasta, kusura bakmayın. Birazcık sesler gelebilir. Evet, hadi bakalım. Hemen burada hanenin içinde bak, oradan güzel bir ay doğmuş. Evet, bir, biraz sıkıntılarım var. Şimdi aile ilişkileri, yaşadığın ev, ev ve e, aşkla ilgili olaylar olacak. Mesela bir taşınma olayın olabilir. Şimdi aile ile ilgili konularda, aile ile ilgili olaylarda, şimdi mesela <coughs> satamadığım bir evin varsa bu evin satılacak. Şimdi böyle tadilat, tamirat, evinde değişiklikler, bunun gibi durumlarda da böyle çok şanslı çıkmışsın. Demek ki böyle bu ara gündemin ev değişiklikleri, ev tamiratı, tadilatı. Evle ilgili değişiklikler ve böyle bir e, belki böyle evi arındırmak, evi temizlemek gibi bazı şey girişimlerde bulunabilirsin. Bir sürü de yollarım var. Bak, bir sürü yollara gideceksin. Şimdi e, evinizin işte belki bir işte evini değiştireceksin, yenileyeceksin ya, belki bir eşya değiştirmesi, bununla ilgili şanslar var. <clears throat> Yani hiç aklında yoktur. Birdenbire belki bir elektroniğini değiştirirsin, bunun gibi. Şimdi ortaklıklar, kardeşlerden gelecek, işbirliklerinden gelecek olan şanslar ve gelecek olan güzel paralar var. Şimdi böyle Şubat ve sonrasında yeni aile birlikte aile ilişkileri, aile ilişkilerine önem vereceksin. Dikkatli ve temkinli olmak zorundasın. Şimdi böyle eşin orta, eşinizin ortaklıklarıyla ilgili de ilgili konular da gündeminizde olabilir. Şimdi böyle agresiflik ve ev kazalarına, hatta eşinizle birlikte olduğunuz insanla tartışmalar olabilir. Dikkatli olun. Dikkat edin, sakin kalmaya çalışın. Ama hemen bir gün sonra da bunların hepsi tatlıya bağlanacak, merak etmeyin. Şimdi aileden gelecek olan kazançlar var. Ailenizin içinde size gelecek olan kazançlar ailenizi bir tık yukarı götürecek durumlar çıkmış. Şimdi ayın yirmisi gibi e, aşk, Şubat'ın yirmisi gibi aşk ve gerçekten çok güzel bir romantizm var sizin için. <clears throat> Bu hafta dolunaydan dolayı, şimdi yirmi beşinde dolunay var ya, yirmi beşindeki dolunaydan dolayı kariyer hayatında patronlar, aile büyükleri ve bunlarla böyle karşı karşıya gelmek gibi bazı durumlar yaşayabilirsin. Dolunaylar büyütür ya. Evet, kime daha çok sevgi ve kime Hani böyle kime daha çok sevgi vermelisin, kiminle daha çok ilgilenmelisin. Bu konularla ilgili biraz kafan karışık. Şimdi böyle taşınmalar, ev değişiklikleri, şehir değişiklikleri. Yani böyle Şubat ayı boyunca demek ki senin gündemin bu olacak. Evet, Şubat boyunca gündeminde bunlar var. Anne babayla ilgilenmen gereken bir sürece giriyor, giriyor olabilirsin. Bak onların hastalıkları falan olabilir. Şimdi böyle bir önümüzdeki on beş gün onlarla birazcık ilgilenmek zorunda kalacaksın. İlişki hayatınla ilgili güvensizlikler varmış ama bütün bunlar geride kalıyor. Daha iyi iletişimler var önümüzdeki günlerde. Yani böyle <clears throat> birlikte olduğun insanla olabilir ya da böyle arkadaşlarla, işte kardeşlerle daha iyi iletişimler kuracaksın. Şimdi böyle eğer bir araban varsa onu değiştirmek, bak evin varsa evi değiştirmek, araban varsa arabanı değiştirmek, elektroniklerini yenilemek gibi bu dönemlerde şanslı çıkmışsın bu konularla ilgili. Şimdi böyle bir yerlere imza atabilirsin. Böyle anlaşmalar, sözleşmeler ya da <coughs> evlenmek, evlenmek gibi konularda imza atabilirsin. Böyle durumlar var. Para bulamadığın bir konun varsa, yani ne bileyim bir şey yapacaksındır, kredi çeksem mi çekmesem mi, verecekler mi vermeyecekler mi gibi. Para bulamadığın konuda iş hayatında bir değişim, bir tayin, atama, bir yükseliş var. İçinden çıkamadığın bir konuda da evet bir yardım görü, destek göreceksin ve bunun içinden kolaylıkla çıkacaksın. Haftaya e, alacak verecek konularıyla ilgili başlıyorsun. Önümüzdeki hafta bak. Alacak verecek konularıyla ilgili başlıyorsun. Şimdi böyle kredi çekmek gibi bazı isteklerin varsa bunlar olacak, merak etme. Şimdi ocağın yirmi üçü gibi şans, aşk desteği, şans desteği, para desteği gibi evren tarafından gerçekten destekleniyorsun. Şimdi kariyer ve aile odaklısın önümüzdeki günlerde ama sinirlenip öfkelenmemeli, sakin kalmalısın. Hem aşk, maddiyat, iş, ilişkilerde gerçekten çok güzel destekleniyorsun. Belki böyle hayatında kimse yoksa harika biriyle tanışıp aşık olabilirsin. Çok da şanslı bir haftadasın. Hadi bakalım tabağımızı da dökelim. <clears throat> Hemen de kısmetler çıktı zaten bak. Şunları düşürelim bir. Arkadaşlar, eğer beni hala takip etmiyorsanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bana ulaşmak isterseniz <clears throat> Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından, eğer günlük fal yorumlarımı dinlemek <laughs> isterseniz Fal Yorumcusu kanalından dinleyebilirsiniz. Hemen bak burada görüyor musun? Bak. Bak şimdi göstereceğim sana. Bak şuradasın. Kollarını böyle bağlamışsın. Bak dizlerine. Burada yatmışsın. Hemen böyle.
Onlar hiç işte yatamıyor.
Evet bak şurada yatmışsın, görüyor musun, dizlerini falan böyle kırmışsın. Burada da bir tane sanki böyle güzel bir çiçek gibi ya da böyle bir kibrit gibi, bak hatta alev almış sanki. Dileğin var, dileğin gerçek olacak. Zaten önümüzdeki günler çok şanslısın. Burada da bir çok güzel bir ev çıkmış. Bak hayallerin güzel. <clears throat> Öyle bak yatak bu. Ama yatağın nasıl biliyor musun? Ayakları var. Bak sanki böyle kocaman bir şey gibi, kocaman bir arı gibi bu. Şurada bir ters dönmüş bir kalp var. Aşk meşk kalp işleriyle kalbin kırılmış. Aşk işleriyle ilgili birazcık seni üzmüş olabilirler. Bak kalbin ters dönmüş. Ama merak etme, bak dualarım var. Duaların kabul olacak. Biraz gözyaşlarım var. Şurada temiz bir yolum var. Burada da başka bak burada da seninle bağlantısı olan biri bu. Bak bu da burada yatmış. Görüyor musun? Onun kucağında minik bir hayvanı var. Bak. Gerçekten bak ne kadar güzel çıkmış. Bak kafası. Bak kucağındaki minik hayvanı. Bak ayaklarına bak. İkiniz de aslında aynı şeyi düşünüyorsunuz şu anda. Aranızdaki bağ da kopmamış. Birbirinize yol yapacaksınız. Önümüzdeki günlerde sizin için çok güzel gelişmeler olacak. <clears throat> Şunları görüyor musun? Bunlar anne baba olabilir. Bak iki tane yaşı büyük insan. Bu ikisini de sırtlamışsın ve bu ikisiyle de sen ilgilenmek zorundasın gibi. Bak bu sensin. Bu baba, bak palto giymiş, gördün mü? Bak bu da anne. Evet. Hatta burada bir çocuk gibi ya da evcil bir hayvan gibi bir şey daha var. Evet, bunların bazı hastane işleri falan oluyor galiba. Sen bir koşuşturma dönemine giriyorsun şimdi bu insanlarla ilgili. Gerçekten yorulacaksın yani. Bak burada da bir kafanın üzerinde de bir ev var. Acaba şöyle mi düşünüyorsun ki? Yani şimdi bunların evi baş ayrıdır. İşte ben bunları alayım, kendi evime götüreyim, ne yapayım, iyileşince geri gelmek isterlerse evlerine gelsinler falan gibi mi düşünüyorsun? Olabilir. Bunlar senin gözyaşların minik minik. Ama etrafın tertemiz, aydınlık. Şurada bir temiz yolun var. Şimdi şu bayanın bir yolu var. Aranıza acaba yollar mı girdi? Bu ya şehir dışı ya da <coughs> yurt dışı gibi bir yere gidecek galiba. Bundan dolayı aranız bozulmuş olabilir. Ama sen böyle bir atın sırtındasın, muradına ereceksin, merak etme. <coughs> Bak böyle yapınca bile aynı. Görüyor musun? Onları sırtlamışsın. Ailenin sorumluluğunu üzerine alacaksın demek ki. Kocaman bir böyle akbaba gibi, kartal gibi bir şey çıkmış. Yanında bir dört rakamı. Burada deve yüküyle bir kısmet. Burada bir ceylan. Burada da bayrak sallayan biri çıkmış. Tayin, atama gibi bazı durumların varsa ve çok istiyorsan bak böyle bayrağı almış sallıyorsun. Şimdi ayın on dört, on altı, yirmi altı gibi olabilir. Tam altıyı görüyorum ama o öndeki bir mi iki mi tam fark edemedim. O yüzden bu kadar <laughs> uzattım. Şurada bir F harfi var, gördün mü? Temiz, aydınlık. Etrafın aslında tertemiz, aydınlık ve siz burada kocaman bir köpeğin sırtına binmişsiniz. Yani güçlü birisi ve senin dostun olan birisi size destek olacak bence. Evet, size destek olacak. Buradaki deniz atlarını gördün mü? Hanenin içine girmişler. Şurada bir altı, yanında da bir beş rakamı var.
yirmi altısı, yirmi beşi ve ayın altısında önemli gelişmeler olabilir. On tarihlere bir dikkat et bakalım ne olacak. Onun dışında da kalp. Kalbin bir tarafında sen varsın. Bir tarafında bir telefon var. Bir tarafında bir aydınlık var. Aydınlık günler diyor sana. Yakında, merak etme. Duyuyorsunuz değil mi? Evet bak kapı. Bir kapı açılıyor önünde. Tam istediğin şans, talih, iş kapısı her kapı önünde açılacak. Ve kapının altından geçeceksin, merak etme. Kapın çok aydınlık, çok temiz çıkmış. Arkasına kadar açılıyor. Zaten üstünde de bir kutlama, bir düğün gibi. Bir düğün gibi, bir kutlama gibi bir şey. Bak burada da kocaman bir hayallerin gerçek olacak inşallah. Bütün hayallerin gerçek oluyor. Önümüzdeki günler senin için inşallah güzel çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın canlarım benim. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.